Datoptikon ismi Bentham'ın panoptikon kavramı ve datanın birleşmesinden oluşuyor. Bentham'ın en iyi hapishane kavramı diye tabir ettiği panoptikon hapishanesi kavramından esinleniyorum. Bununla da data kelimesini birleştirdim. Datalarla izlenmemiz anlamına gelen bir datoptikon kavramını ortaya çıkarttım. Sanat ve felsefe benim tamamen kişisel merakımdan ortaya çıkan bir iş oldu. Teknik becerimle bunu birleştirmeye çalıştım. Bu şekilde bir sergi ortaya çıktı. Yapay zeka ile yapılmış bir eser. Kopyanın kopyasının kopyasını yaratarak Platon'a bir atıfta bulunmak istedim.